Ne yapıyorsun Alis? Bu yaz yine yurt dışında mısın?
Ya canım benim için pek yurt dışı sayılmaz. Anneannemlerin, babaannemlerin memleketi Selanik'e gidiyoruz.
Biz de Avrupa'ya gidiyoruz. İlk önce İspanya'nın güneyi Ibiza, ondan sonra da İtalya'nın güney sahilleri.
Aynen ya, ben de güneye gidiyorum. İlk önce Brezilya'nın güneyine, sonra Kırşehir'in güneyine. Öyle güney güney takılacağız.
Elçincim siz gidiyor musunuz tatile?
Siz de gidiyorsunuzdur herhalde bir yerlerin güneyine.
Güney mi? Siz güneyden haber mi aldınız? Ne zaman aldınız ya? Kim verdi haberi?
Elçincim sen başka alemlerdesin galiba. Biz coğrafya yönü olan güneyden bahsediyorduk.
E tamam, ben de ondan bahsediyorum. Ne güney olacak başka? Bir yerin güneyi işte. Ceyhun. Haklıymışsın.
Biliyor musun? Haklı olmak bazen mutlu etmiyormuş insanı. Keşke iyi niyetli arkadaş olsalarmış.
Keşke. Ama değillermiş. Ceyhun çok özür dilerim. Ben kalktım onlar için senin kalbini kırdım.
Tamam. Boş ver. Yani senin haklı olduğun tarafların vardı ama küçük. Yani biraz öyle çok büyük noktalar değil yani.
Nereler oralar?
Galiba ben de fakir olan tribi yaptım ha.
Yok. Sen haklıydın. Yani ben sana çok haksızlık yaptım Ceyhun. Ama bu kadarını beklemiyordum. Resmen bütün o palavralar bizi ayırmak içinmiş.
Ama unuttukları bir şey var galiba. Bilmiyorlar ki böyle şeyler bizi birbirimize daha çok bağlıyor.
Evet. Ben seni şimdi her zamankinden daha çok seviyorum. Ceyhun çok özür dilerim. Çok özür dilerim.